Bir dilenci bankanın önünde dilenirken gökyüzünden bir banknot düşer. Dilenci başını kaldırdığında ise gökyüzünden kırmızı zarflar, para dolu, yağmaya başlar. Bu sırada 100 metre yüksekliğindeki bir binadan koşarak çıkan bir adam, havada 90 derecelik bir dönüş yaparak güvenli bir şekilde yere iner. Uzaktan polis sirenleri duyulur. Adam elindeki düğmeye basar ve bir ok kamyonete saplanır. Van, polis arabalarıyla çevrilidir ve adamın kaçacak bir yolu kalmamış gibi görünür. Ancak ardından bir patlama meydana gelir ve arka kapıdan bir motosiklet fırlar. Motosiklet polis arabalarının üzerinden uçar ve uzaklaşır. Büyük bir kamyon ise yere yakın bir şekilde yaklaşarak kayar ve tehlikeli bir darbeden kıl payı kurtulur. Motosikletli adam iki kez gaza basarak 120 yarda hıza çıkar. Polis arabası geri kalmaya niyetli değildir ve her iki araç da hızlanır. Aniden adam polis arabasına tekme atar ve araba savrulur. Adam polis çemberinden kaçmak üzeredir. Ancak polisler fırsatı görür ve motosikletli adamı bir motosikletle kurdukları barikatla durdururlar. Adam durmak zorunda kalır ve U dönüşü yapar. Dört polis arabası yan yana gelerek tüm yolu kapatır. Adamın bir sonraki hamlesi akıl almazdır. Arabanın ortasındaki düğmeye basar ve hemen ayağa kalkar.